Evet. Geçmiş ümmetlere, kaldığımız yerden devam edelim. Geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Evet. Geçmiş ümmetlerde olduğu gibi oruç gibi seçilmiş bir ibadeti bizlere farz, farz kılan, farz eden Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Oruç tutan Allah dostudur. Bunun bir de mefhum muhalifi zıttı var. O zaman oruç tutmayan Allah dostu olmuyor. Hani dostun zıttı düşmandır. Şimdi وَجَاءَ fil haber kaydıyla mev'ize kitaplarında şöyle geçer. Men hafaza ala selâfin, her kim üç şeyi muhafaza ederse, her kim üç şeyi muhafaza ederse, fehuve veliyullahi hakka, bu kişi gerçekten Allah dostudur. Üç şeyi muhafaza eden gerçekten Allah dostudur. وَمَنْ ضَيَّعَهُنَّ, her kim de bu üç şeyi zayi ederse, bu üç şeye kıymet vermezse, fehuve o kişi aduvullahi hakka, hakikaten gerçekten Allah'ın düşmanıdır. Rabbim muhafaza etsin. Rabbim kendisine düşman olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Rabbim bizleri kendisine dost eylesin. Habibi zişanına layık ümmet eylesin. Dostlarına da layık edebilen müeddep olan kullarından dünyada ve ahirette ayırmasın. Peki neymiş acaba bu üç şey? Yani insanı Allahu Teala'ya dost yapan yapıldığı takdirde, yapılmadığı takdirde de düşman eden bu üç şey neymiş? Buyuruluyor ki bu üç şey es-salatu, birincisi namazdır. Demek ki bir insan namazını kılıyorsa Allah dostudur, namazını kılmıyorsa düşmandır. İkincisi ves-savmu, oruçtur. Bir insan orucunu tutuyorsa Allah dostudur, orucunu terk ediyorsa düşmandır. Üçüncüsü, üçüncüsü vel guslu minel cenabeti, cünüplükten gusletmektir, yıkanmaktır. Demek ki bir insan gusül, gusül abdesti alıyorsa bu adam Allah dostudur. Eğer gusül abdestini terk ediyorsa bu adam düşmandır. Kimin düşmanı? Allah'ın düşmanı. E şimdi hakikaten böyle bir şey olabilir mi ya? Olur. Burada bizim tutmuş olduğumuz oruca Allahu Teala'nın ihtiyacı yok. Kılmış olduğumuz namaza Allah'ın Celle Celaluhu ihtiyacı yok. Veya cünüplükten temizlenmeye Rabbimizin ihtiyacı yok. Eğer hakiki manada maddi ve manevi yönleriyle pencereleri açıp baktığımız zaman da tuttuğumuz oruca bizim ihtiyacımız var. Kılmış olduğumuz namaza bizim ihtiyacımız var. O cünüplükten yıkanmaya, temizlenmeye bizim insan olarak bizim ihtiyacımız var. Rabbimizin bu yapmış olduğumuz şeylerin hiçbirine ihtiyacı yoktur. Peki bunun esprisi, bu nedir cemaat-i müslümin? Buradaki ince nükte nedir? Şudur. Emir dinlemek, Emir tutmak. Yani Mevla bakıyor, kulum benim emrimi yerine getirecek mi, getirmeyecek mi? Önemli olan burada senin, benim, bizlerin oruç tutması değil. Çünkü Mevla'nın ihtiyacı yok ki. Ama Allah Celle Celaluhu bakıyor. Ben farz kıldım. Bakalım kullarım Ramazan orucunu tutacak mı, tutmayacak mı? Ben günde beş vakit namazı farz kıldım. Bakalım kullarım yapacak mı, kılacak mı, kılmayacak mı? Ben gusül abdestini farz kıldım. Ve in kuntum estaizu billah ve in kuntum cunuben fettahharu. Evet. Ayet-i kerimesinin mucibince cenabetten temizlenmeyi, gusül abdesti almayı Allahu Teala farz kıldı. Bakalım kulları Allahu Teala'nın bu emrini yerine getirecek mi, getirmeyecek mi? Anlaşıldı değil mi cemaatimiz? Önemli olan neymiş? Yani Mevla bakıyor, kulum benim emrimi yapacak mı, yapmayacak mı? Allahu Teala secde edin, Adem Aleyhisselam'a secde edin diye emir buyurdu. O emri dinleyenler kazandı. Emri dinlemeyen iblis kaybetti. Ebedi hüsran ile kaybetti. Önemli, önemli olan burada emir tutmak. Allahu Teala sivrisineğe bile secde et deseydi secde edeceksin, çaresiz. Allahu Teala efendim çok basit bir şeye de secde et deseydi edilmesi gerekiyordu. Tabi oradaki secdeyi bizim bildiğimiz tarzdaki secde olarak anlamamak lazım. Ha, o şekilde secdedir diyen alimler de var. Bayağı bildiğimiz secdedir diyenler de var. Yani hani Allahu Ekber deyip de secdeye gidiyoruz ya, alnımızı, burnumuzu, ellerimizi secdeye yere koyuyoruz ya, en şerefli uzuvlarımızı yere koyuyoruz ya. Bu şekilde secdedir diyenler de olmakla beraber alimlerden bazıları da diyor ki oradaki secde eğilme secdesidir. Çünkü eğilmeye de secde deniyor. Yani şu şekilde selam secdesi. Budur da diyenler var. Bu da önemli olan senin eğilmen eğilmemen değil. Allah-u Teala eğil dedi, eğileceksin. Mevla yat dedi, yatacaksın. Allah-u Teala tut dedi, tutacaksın. Çaresiz. Yani Mevla bakıyor, kulum benim emrimi yapacak mı, yapmayacak mı? Men hafaza ala selas fehuve veliyullah. Her kim üç şeyi muhafaza ederse bu kişi Allah dostudur. Ve men dayya'hunne, her kim de bu üç şeyi zayi ederse fehuve, o kişi aduvullah, Allah düşmanıdır Celle Celaluhu. Üç şeyi yapan Allah'ın dostudur. Bu üç şeyi terk eden Allahu Teala'nın düşmanıdır. Buradaki incelik neydi? Mevla'nın emrini yerine getirmek. Önemli olan bu sayılan şeyleri yapmak veya yapmamak değil. Allah'ın emri burada önemli olan. Neydi? Bir daha hatırlayalım. Es-salatu birincisi namaz. Ve-savmu ikincisi oruç. Üçüncüsü ise vel guslü minel cenabeti, cünüplükten gusletmek, temizlenmek. Bu üçünü yapan Allah'ın dostudur. Bu üçünü terk eden Allah düşmanıdır.
Cemaat-i Müslim'in bu ayın hayırlarından, bu Ramazan-ı Şerif'in hayırlarından mahrum olan kişi gerçekten birçok hayırlardan mahrum olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi okuyacağım hadisi şerifte bunu bizlere haber veriyor. Bu ay, ayın hayırından ki öyle hayırlar var ki şu ay içerisinde Rabbim öyle bir aya kavuşturdu ki bizleri bu ay içerisinde e, bin aydan daha hayırlı bir gece var. Kadir Gecesi. Rabbim kavuştursun sizleri de bizleri de inşallah. Kadir Gecesi'ni idrak edenlerden eylesin. Bu gecenin, Kadir Gecesi'nin ve Ramazan gecelerinin e, ve gündüzlerin hayrından mahrum olan kişi hakikaten birçok hayırlardan mahrum olmuştur. Bu manada Efendimiz buyurdu ki Etâkum şehru Ramazan, etâkum size geldi, şehru Ramazan, Ramazan ayı. Şu hitabı, Efendimizin şu güzel sözlerini keşke onun ağzından biz de duyabilseydik. Bir Ramazan ayı geliyor ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine, o güzide insanlara hitap ediyor. Bugün benim sizlere hitap etmeye çalıştığım gibi Efendimiz de o güzide güzel insanlara hitap ediyor. Buyuruyor ki Etâkum şehru Ramazan, Ramazan ayı size geldi. Bu Ramazan ayı şehrun mübarekun, çok mübarek, çok bereketli bir aydır. Maddi ve manevi çok bereketlerin zuhur ettiği, meydana geldiği, gerçekten hakikaten çok bereketli bir aydır. Bir hadis-i şerifte hatırlarsanız Efendimiz buyurdu ki Ramazan-ı Şerif'in evveli rahmettir, ortası mağfirettir, sonu ise cehennemden, cehennem azabından beraattır. Öyle değil mi? Öyle okumuştuk hatırlarsanız. Şimdi çok mübarek bir aydır. Faradallahu aleykum siyamehu. Allahu Teala Hazretleri Ramazan'ın orucunu sizin üzerinize farz kıldı. Hani sohbetimizin evvelinde de okumuş olduğum Bakara suresindeki o ayet-i kerimenin Kutibe aleykumus siyam ayeti kerimesinin mucibince farz kıldı. Tüftehu açılır. Fihi o Ramazan ayında ebvabus semai, semanın, gökyüzünün rahmet kapıları açılır. Semanın rahmet kapıları açılıyor. Yani Allah da rahmet yağdırıyor. Bereket yağdırıyor. Maddi manevi birçok bereketlere insanlar nail oluyor. Ve tuğlaku fihi ebvabul cahim. Ve yine o Ramazan ayı içerisinde cehennemin kapıları kapanır, sed olur, örtülür. Evet. Ve tugallu fihi meradetü şeyatin, ve şeytanların azgın olanları, şirretleri, azgın olan cinler bu Ramazan ayı içerisinde zincirlere vurulur. Niçin? Mükellef olan insanlara bir zorluk çıkarmasınlar, mükellef olan insanlara musallat olmasınlar, insanları korkutmasınlar.
İnsanlardan uzak olsunlar, insanların başları salim olsun. Zaten rahmetin bir manası da bu değil midir? Mevla rahmet indiriyor. İşte bu rahmetin açılımından birisi de budur. Mevla o cinlerin şirretli olanlarını zincirlere vuruyor. Yani bırakmıyor, sana musallat olamıyorlar. Senden uzak oluyorlar. Evet. Lillahi fihi leyletün, ve bu gece içerisinde, bu Ramazan ayı içerisinde öyle bir gece vardır ki hayrun min elfi şehr, içerisinde bu gece gibi gece bulunmayan bin aydan bin aydan daha hayırlıdır. Sevgili Allah'ımızın Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da Kadir Suresinde Leyle Estaizu billah Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr ayeti kerimesinde haber verdiği Kadir Gecesi'nde değil mi cemaatimiz? Rabbim nasip olursa Kadir Gecesi'nde yine buraya ömrümüz olursa oturacağız. İnşallah büyük bir ihtimal biz otururuz. Ömrümüz olmazsa bir başkası oturur. Neticede bu hayat sürecek. Bu hayat devam edecek. Birileri gidecek. O birilerinin yerine başka birileri gelecek. Veya belki o güne kıymetli bir misafirimiz olur. Kıymetli bir misafirimiz gelir. Bir başkası oturur buraya. E, sohbet eder, hep beraber dinleriz. En kötü ihtimal yine beni dinlersiniz. İnşallah. Yani en kötü ihtimal yine bana bana sabredersiniz. Evet. Hayrun min elfi şehr. Bin aydan daha hayırlı bir gece vardır bu Ramazan ayı içerisinde. Men harume hayraha. Her kim o gecenin hayrından mahrum olursa, yani o Kadir Gecesi'nin hayrından kim mahrum olursa, fakat harume, muhakkak ki bu kişi gerçek manada, hakiki manada, hakikaten birçok hayırlardan mahrum olmuştur. Birçok hayır, hayırdan geri kalmıştır. Allah muhafaza buyursun. Çünkü cemaat-i Müslümin bu Nesai'nin ve Beyhaki'nin Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadis-i şerifinde Efendimiz bu şekilde noktaladı. Fakat, fakat harume, birçok hayırdan mahrum olmuştur. Bu gecenin hayrından mahrum olan kişi birçok hayırlardan mahrum olmuştur. Çünkü Ramazan'da affedilmemek mümkün değil. Ramazan'da bağışlanmamak mümkün değil. Ramazan'da Allahu Teala'nın affına mazhar olmamak mümkün değil. Ancak iblis gibi olanlar müstesna. Bir insan iblis gibi olursa ancak bu insan Allah'ın Celle Celaluhu affından, mağfiretinden Rahmetinden, şefkatinden mahrum olur. Yoksa bir insanın normal mutlak manada Allah'ın affına Celle Celaluhu mazhar olmaması mümkün değil. Efendimiz <clears throat> bir gün sallallahu aleyhi ve sellem yine Ebu Hureyre'den rivayet ediliyor. İnnen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem sa'adel minbere fekale amin amin amin. Bir cuma günü minbere çıktı ve basamaklarda yürürken, adım atarken amin, amin, amin diye dua etti. Amin, hani Fatiha'dan sonra okuyoruz ya, hani vele zallim dedikten sonra amin diyoruz ya. Ne demektir amin? Amin, istecib duaena manasındadır. Yani Ya Rabbi dualarımızı kabul et manasında manayı fiildir. Amin kelimesi. Amin, amin, amin dedi. Acaba kimin duasına amin dedi? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyle soruldu. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. İnneke sa'attel minbere fekulte amin, amin, amin. Sen minbere çıktın ve üç kere amin, amin, amin dedin. Yani nedir bunun illeti, bunun sebebi nedir deyince fekale, Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, İnne Cibril aleyhisselam etani, bana geldi ve dedi ki fekale men edrake şehre Ramazan, her kim Ramazan ayına ulaşır da, Allah Allah, her kim ki Ramazan ayına ulaşır da felem yuğfer leh, affedilmezse, mağfiret olmazsa, yani bağışlanmayı beceremezse demektir. Affedilmeyi beceremezse demek ki ne kadar kolay. Ramazan ayında affedilmek ne kadar kolay demek ki. Affedilme, affedilmezse, bağışlanmayı beceremezse, fedehelen nar ve cehenneme de girerse, yani cehenneme girmeye hak kazanırsa, feebadehullah, Allah Celle Celaluhu onu rahmetinden uzak etsin. Kul amin, amin de ya Muhammed dedi bana. Fekultu amin. Ben de amin dedim. Amin de ya Muhammed, amin dedim, amin, amin dedim. Bir dakika içerisinde toparlıyorum. Yine Hasan bin Malik'ten rivayet ediliyor. Sa'ade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el minbera. Efendimiz yine bir gün minbere çıktı. Felemma rakiya atabeten, ne zaman ki birinci basamağa adımını attı. Fekale amin, amin dedi. Sümme rakiye uhra, ikinci basamağa adımını atınca fekale amin, yine amin dedi. Sümme rakiye atabeten salise, üçüncü basamağa adımını attığı zaman da fekale amin ve amin dedi.
Ve daha sonra Resulullah Efendimiz bunu izah, izah buyurdular, izah ettiler. Etani Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam bana geldi fekale ve dedi ki, Ya Muhammed, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Men edrake Ramazan, her kim Ramazan ayını idrak eder, Ramazan ayına kavuşur da felem yuğfer leh, bağışlanmayı beceremezse, affedilmezse, affa mazhar olmazsa, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azad olan Ramazan ayında bağışlanmayı beceremezse, demek ki ne kadar kolay bağışlanmak bu ay içerisinde. Feebadehullah, Allah Celle Celaluhu onu rahmetinden uzak etsin dedi. Fekultu amin. Ben de amin dedim. Kale ve men edrake valideyhi ev ahaduhuma, her kim ki onun anası babası ikisi birden veya sadece ikisinden birisi, annen veya baban senin yanına yanında kalır da fedehalen nar ve sen cehenneme girersen, bu adam cehenneme girerse, yani annesini babasını razı edememek suretiyle, annesini ve babasını darıltmak suretiyle o adam cehenneme müstahak olursa feebadehullah, Allah Celle Celaluhu onu rahmetinden uzak etsin dedi. Fekultu amin, ben de amin dedim. Bakın cemaat-i müslüman, buradan müstakil bir sohbet olur. Efendimiz Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki ve kadâ rabbuke estaizu billah ve kadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu. Allahu Teala kendisinden başkasına ibadet edilmemesini emir buyurdu. Ve bil valideyni ihsana. Anneye babaya da, anaya babaya da e, iyilik edilmesini emretti, emir buyurdu. Anneye babaya iyilik Allah'a itaattan sonra geliyor. Bu ayet-i kerimede. Ve imma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma, annenden veya babandan birisi veya ikisi birden senin yanında yaşlılığa ulaşırlarsa, yaşlanırlarsa fekul felâ tekul lehuma üffin, sakın onlara üf deme. Bu şu demektir yani, üf bile deme. Üf ne anlama geliyor? Ya üf, sıkıldım senden, yani bıktım senden manasında. Onlar bizden hiç sıkılmadılar, bizden hiç bıkmadılar onlar. Öyle değil mi cemaat-i Müslüman? Sonra وَلَا تَنْهَرْهُمَا, onları itip kakalama, kovma. Ve kul lehumâ kavlen kerîmâ, onlara hoş kelimeler, hoş sözler söyle. Latif konuş, kibar ol anana babana karşı. Ve hfidh lehumâ cenâha mine'r rahmeti, ve annenin babanın üzerine rahmet kanatlarını ger. Rahmet kanatlarını aç ve kul, ve şöyle dua et annen baban için. Rabbi rahamhuma kema rabbeyani sagira. Ya Rabbi, Annem babam hani ben küçükken bana rahmet, merhamet ettiler, acıdılar, baktılar, büyüttüler ya, ya Rabbi. Onların bana acıdığı gibi, onların bana merhamet ettiği gibi sen anneme babama merhamet et, acı ya Rabbi diye dua et diyor sevgili Allah'ımız. İşte her kim ki onu, o annesi babası veya ikisinden birisi onun yanında kalır da ihtiyarlarsa, kalırsa ve bu sebeple annesini babasını razı edememek suretiyle cehenneme müstahak olursa bu adam فَاَبْعَدَهُ اللّٰهُ, Allah onu rahmetinden uzak etsin diye dua etti. Fekultu, ben de amin amin dedim. Sonuncusu وَمَنْ, her kim ki zükirte indehu, senin yanında, senin adın o kişinin yanında zikredilir de, yani Muhammed ismi geçerse sallallahu aleyhi ve sellem, senin adın kimin yanında zikredilir de felem yusalli aleyk, sana salatü selam okumazsa, senin isminin geçtiği yerde kim sana salatü selam okumazsa, yani Allahümme salli ala Muhammed veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed veya benzeri salatü selamlar var. Salatü selam okumazsa feeb'adehullahu, Allahu Teala onu rahmetinden uzak etsin diye dua etti. Fekultu amin. Ben de amin dedim. Cemaat-i Müslümin, Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Muhakkak Allahu Teala ve onun melekleri yusallûne alen nebi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne yapıyorlar? Salatü selam ediyorlar. Ona salat ediyorlar. Ona destek oluyorlar. Ona yardım ediyorlar. Salatü selam getiriyorlar. Öyleyse ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, buyur ya Rabbi, sallu aleyh, siz de ona salatü selam getirin, salatü selam okuyun, ona destek olun. Ve sellimu teslima, ve ona teslim olmakla teslim olun. Demek ki bu üç şey neymiş? Allahu Teala'nın rahmetinden, merhametinden uzak olmanın, uzak olmanın sebe sebebiymiş cemaat-i Müslüman. Evet, bu kadarla kifayet edelim inşallah. Bir de duyurumuz var. Recep hocamızın bir notu var burada. Diyor ki fitre ve zekatlarınızı bekliyoruz. Evet. Ramazan ayı malumunuz sadece oruç ayı değildir. Ramazan ayı haddi zatında fitrelerin, zekatların verilmiş olduğu aydır. Ramazan ayı haddi zatına Kur'an ayıdır. Yani vakit biraz erken gelmiş olsa, olsaydınız biz kürsüye çıktığımız zaman da burada üç beş kişi vardı. Maşallah yine doldurdunuz burayı. Allah razı olsun sizlerden. Biraz erken gelmiş olsaydınız yani şu söylediğim cümleler, kelimeler bitecekti. Sonra Kur'an-ı Kerim'den biraz bahsetmek istiyordum. Yani Ramazan ayı nasıl Kur'an ayıdır? Bundan biraz bahsetmek istiyordum ama demek ki nasip bu kadarmış. Ee, Bekir abi yine gözlerimin içine bakıyor. Hocam yeter artık bitir diyor. Haklı olarak. Zaten Bekir abi burada emniyet sibobumuz. Bizim emniyet sibobumuz. Böyle e, Şey olduğu zaman, ezanı Muhammedi okunduğu zaman da e, elimde değil, bakıyorum. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Bitir hocam diyor yani. Doğru olan budur diyor. Hakikaten de doğru, Allah razı olsun. Falan yerde diyor adam diyor, işte falan imam diyor, sohbet yapıyor diyor. İşte müezzin e, ezanı bitirdiği zaman da Fatiha deyip iniyor diyor. Doğru, Allah razı olsun. Ama işte e, hani her güzelin bir kusuru vardır. Bunu artık kusur olarak kabul etmezsiniz. Çünkü biraz da kusur sizde de var. Çünkü geç geliyorsunuz. <laughs> Yani sizde de var kusur. O zaman kusur yarı yarıya. Hani e, bu gibi meselelerde hani yarısı senden olsun, yarısı benden olsun derler ya. Şimdi yarısı sizden, yarısı bizden. Onun için bir iki dakika daha uzatıyorum. Bu kadar da kifayet etmiş olalım inşallah. Evet, fitre ve zekatlarınızı bekliyoruz demiş dernek adına Recep hocamız. Allah razı olsun. El Fatiha.